Patron. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Dergimiz girme.
Bir dakika, dergi. Dergimiz kalsın, evet.
Hazır.
Ben size bakacağım değil mi? Te- şey ekrana bakmıyoruz. Ekrana mı bakacağız?
Ekrana da bakabilirsiniz, bize de sohbet.
Ne rahat kafana göre takıl diyorsun.
Ne kafana spontane.
<laughs>
Merhaba, Bayim Olur Musun Fuarı'nın ikinci günündeyiz. Bugün e, yirmi birinci kez düzenlenen Bayim Olur Musun Fuarı ve Franchise ve Markalı Bayilik Fuarı'nın e, ikinci günündeyiz. Ve sizi markalarla tanıştırmayı, onların hikayelerini dinletmeye devam ediyoruz YouTube kanalımızdan. E, Bugün aramızda Beylerbeyi Fuar'dan, e, Beylerbeyi Profiterol'den e, Ahmet Bey var. Biz Ahmet Bey'in e, bir iş, e, hikayesini dinlediğimde gerçekten çok etkilenmiştim. O yüzden bu sabah Ahmet Bey'le başlamak istedim. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyisiniz inşallah.
İyiyiz, çok teşekkürler. Nasıl geçti birinci gün?
İyiydi, güzeldi. Çok kalabalık, yoğun değildi ama e, olumlu görüşmelerimiz oldu. Çok güzel geçti. İlk gün olmasına rağmen çok güzeldi.
Nasıl başladı Beylerbeyi Profiterol e, hikayeniz?
Beylerbeyi Profiterol e, bin dokuz yüz doksan beşte Beylerbeyi'nde başladı.
Hı hı.
Beylerbeyi'nde dokuz metrekare bir dükkanda başladığımız hikayemiz bugünlere geldi.
Şu an kaç şubeniz var?
Bugün, bugün hazırda çalışan seksen beş şubemiz var.
Çok güzel.
üç, dört, beş tane de tadilatta dükkanımız var. İnşallah bu ay sonu ya da onuna doğru doksanı göreceğiz.
Bunların kaçı size ait, kaçı franchise olarak verildi?
Hedefimiz beş tanesi bizim, gerisi hepsi franchise bizde. E ondan sonra franchise yürüyoruz.
Çok güzel.
İşte kaç senedir?
Hı hı.
yirmi senedir aşağı yukarı franchise veriyoruz. Biz önceden ne yaptık? Üretimi güzel yaptık. Kendimiz ustayız, ailecek ustayız. <clears throat> İşin içinde hep olduk.
Hı hı.
Üretimde olduk. on beş seneye kadar zaten imalatta yabancı çalışmıyordu. Kendimiz çalışıyorduk.
Hı hı.
Şu an tabii iş büyüyecek, yetişemiyorsunuz. İşin başındayız ama yetmiş kişilik bir ekiple her gün taze profiteroller yapıyoruz.
Üretim ekibinde kaç kişi var?
<clears throat> yetmiş.
yetmiş kişi var.
Evet.
Çok güzel. İlk sizi motive eden neydi? Bu, bu noktaya taşımak için e, hem yatırımcılarımıza ilham olsun, girişimcilerimize ilham olsun diye biraz anlatır mısınız hikayenizi?
Yani şöyle ilk motive olacak, e, tabii biz zaten biz otuz senedir bu işi yapıyoruz.
Evet.
E, ilk açtığımızda inanın biz de böyle olacağını tahmin etmiyorduk. Biz yani ne yaptık? Bir iş yapacaktık. Yapmak zorundaydık. Onu yaptık.
Evet.
Profiterol başladık. Çalıştığımız yerde bir çıraklığımdan zaten on altı yaşımda ben Beylerbeyi'ni açtım.
Hı hı.
Beylerbeyi'ni açınca biz profiterol, a iyi ta güzel öyle böyle derken bayağı bir yol aldık.
Hı hı.
iki bin birde ikinci şubemizi açtık. Ondan sonra Kısıklı'ya.
Hı hı.
Hala devam ediyor Kısıklı Beylerbeyi işte. Biri otuz yıl oldu, biri işte yirmi beş yıl oldu.
Hı hı.
yirmi yıldır bayimiz olanlar var. Ondan sonra.
Çok güzel.
Yani nasıl oldu derseniz inanın biz de bilmiyoruz yani. Bir Allah işte oldu mu oluyor. Ne yaptık? Ürünü güzel yaptık. Esnaflık yaptık. Ee, hiç üründen ödün vermedik. Yani ürün kaliteden ödün vermedik.
Hı hı. Kaliteden ödün vermediniz.
Kalite oldu mu gerisi geliyor zaten.
Hı hı.
Çok sizin bir şey yapmanıza gerek yok.
Peki iki bin yirmi dört için hedeflediğiniz bir şehir ya da şube sayısı ne olmasını istiyorsunuz?
Biz e, Türkiye'de e, yüz elli olmak istiyoruz iki bin yirmi dörtte.
Hı hı.
E, Allah nasip etti, Dubai'ye bir fabrika kuruyoruz.
Aa, çok güzel.
Fuardan sonra biletim de hazır, otuzunda Dubai'deyim. Bir ay orada imalat, yani şeyi yolladık. Fabrikamızı tuttuk. Demirbaşları Türkiye'den aldık.
Çok güzel.
Gemimiz yarın iniyor oraya, konteynerimiz.
O zaman Dubai'deki yatırımcılarımıza buradan seslenelim.
Orada üretim. Evet, Dubai'ye ayın on beşi yirmisi gibi Allah nasip ederse profiterol üretmiş olacağız.
Çok güzel.
Dubai'de iki tane franchise'imiz hazır, iki tane kendi dükkanımız hazır.
Çok güzel.
Sadece şeyi bekliyoruz, fabrikayı kurup ürün üretmeyi bekliyoruz.
Süper.
Yani aşağı yukarı sözleşmeler ikisinin bitti.
Çok iyi.
Böyle gidiyor. Ukrayna'ya iki ay önce Ukrayna'daydım. Orada da imalat kurduk.
Hı hı.
İşte eksiklerimiz, savaş, yani Ukrayna'da savaş yok gibi bir şey.
Savaşa rağmen Ukrayna'dasınız.
Ben gittim gördüm.
Yok gibi.
Ondan sonra herkes kendi mutlu.
Evet, çok güzel. Harika.
Ukrayna'da Allah nasip ederse pazartesi orada da başlıyoruz.
Başlıyorsunuz.
Evet, ondan sonra iki ülke şu an Balkanları düşünüyoruz, Avrupa'yı düşünüyoruz, Orta Doğu'yu düşünüyoruz.
Çok güzel.
Yani konuşmak istemiyorum ama Dubai, Ukrayna çok şükür oldu.
Peki yatırımcı adaylarımıza, yani size bu çalışma motivasyonunu kazandırması için ne önerirsiniz?
Şimdi
Yani hangi motivasyonla siz başladınız? Onlara ilham olması için siz ne önerirsiniz?
ya biz heyecanlıydık. Nasıl heyecanlıydık? Ee, bir şey yapmak zorundaydık zaten. Şimdiki gibi ortamlar yoktu. Ya çalışacaksın, doyacaksın ya da çalışmayacaksın, aç aç bekleyeceksin.
Evet. Evet.
Biz çalışmayı seçtik, esnaflığı seçtik. Çok heyecanlıydım. Hala heyecanım var. Devam ediyor. Yani nasıl söyleyeyim size, sabah altı, gece on iki, bir, iki böyle çalıştık.
Çalışmayı seviyorsunuz.
Hala çalışıyoruz. Yani işin başındayız.
Franchise alan fi-, e, bayilikleriniz de sizin gibi o motivasyonla çalışıyorlar mı?
Benim gibi çalışmalarına gerek yok. Biz işin zaten yüzde doksanını yapıyoruz.
Sistemini kurdunuz.
Adam dükkanı açmadan malını getiriyoruz. Mal tezgahında, ürünler tezgahında koymuşuz.
Hı hı.
Geliyor. Biz bayilerimize şunu istiyoruz. Müşteriye güler yüzlü davranın. Esnaflık yapın. Yani şimdi işte barkod sistemi çıkalı esnaflık öldü. İşte kuruşu kuruşuna bir ikramlar falan bunlar bitti. Biz bunları devam ettirmeye uğraşıyoruz.
Anladım.
Yani bunlar oldu mu müşteri geliyor yani. Şimdi biz profiterol satıyoruz. Peynir, ekmek, zeytin satmıyoruz. Son noktadayız.
Evet.
Herkesin cebinde bir belli para var ama neşesi de yerinde olacak ki bizi tercih edecek.
Evet.
Gelen müşteri sadece ürünle değil, güler yüzünüzle, temizliğinizle mutlu etmeniz lazım.
Aslında sizin mottonuz şu: tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Kesinlikle tatlı konuşalım ve tatlı güler yüzüyle yollama, göndermemiz lazım misafirlerimize.
<laughs> Evet.
Yoksa olmuyor yani. Evinize nasıl bir misafir gelirse ağırlıyorsanız, gelen misafirlerimize, dükkana gelenlere de öyle ağırlamamız lazım.
Hı hı.
Çünkü bizi tercih ediyorlar.
Evet.
O kadar işte Türkiye'deki firmalar içinde bize geliyorlar.
Öneriyorlar.
Yani biz Bayim Olur Musun'un bu üçüncü katılışımız.
Hı hı.
seksen beş şubeye alışık. Hep böyle tavsiyeyle.
İlk Bayim Olur Musun'a katıldığınızda kaç şubeydiniz? Bu fuara katıldığınızda?
on beş.
on beş şubeydiniz.
Evet.
Bu fuarın katkılarını almışsınız.
Tabii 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 kesinlikle aldık.
Evet. Fuarla ilgili gözlemleriniz nasıl?
Memnunuz ki bugün yine buradayız. İyi, bu sene şunu gözlüyorum. Yani iş yapmak isteyenler geliyor.
Hı hı.
Yani iş yapmak isteyenlerin gelmesi hem bizi yormuyor hem de daha verimli geçiyor.
Evet. Doğru yatırımcı adaylarının geldiği bir fuar olduğunu belirtiyorsunuz.
Doğru yatırımcı geliyor. Yani Özhan Bey çok doğru noktalara ulaşmış bu sefer. Ben öyle görüyorum. Çok teşekkür ediyoruz ona da buradan.
Çok sağ olun. Peki, e, sistemsel olarak bütün bayileri kontrol ettiğiniz bir yazılım altyapınız var mı?
Ediyoruz. Yazılımımız var. Ondan sonra iyi bir e, operasyonumuz var.
Hı hı.
İyi bir e, ürün tedariğimiz var. Bir de biz yani bunu buradan, bunu buradan, bunu buradan alacağız demiyoruz. Beylerbeyi profiterolde her şeyini sizin getirecek.
Hı hı.
Tek fatura biz kesiyoruz.
Hı hı.
Tek muhatabınız biziz.
Çok basit ve yalın bir sistem var.
Tabii. Tek.
Peki, e, biraz yatırım koşullarınızdan bahseder misiniz?
Tabii biz e,
Geri dönüşü nasıl oluyor bu yatırımın?
yani geri dönüşümü noktalar önemli, kişiler önemli.
Hı hı.
İşte deminki anlattığım kriterleri uygularsa bir senede dönen altı ayda da dönüyor.
Hı hı. Evet.
Yani sadece olay bizde bitmiyor.
Hmm.
Bayide de bitiyor.
Evet.
İşte ben franchise aldım, müşteri gelecek, ben vereceğim. Öyle bir dünya yok.
Bayide en çok neyi bekliyorsunuz? Sizin bayinizde ne olsun?
Vallahi biz güler yüz bekliyoruz, temizlik olsun, dükkanı doğrasın, doğru kapasın, taze ürün versin.
Güler yüzlü olsun.
Bunları biz bekliyoruz. Yani bunları verdim mi inanın oluyor yani.
Hı hı. Müşteri zaten geliyor.
Ya yirmi yıldır benim bayim var. Olmasa yirmi yıl bir adam bu işi yapar mı? Yapmaz.
Yapmaz.
on yıl, yirmi yıl, on dört yıl bir bayim var.
Hı hı.
Dedim kaç yıl oldu? sekiz on yıl oldu mu? Yok abi dedi. Çocuk on üç yaşında benim dedi. Bekardım ben bu işi yaptığımda dedi.
Çok güzel.
Yani
Peki son olarak Ahmet Bey, e, Siz e, bu fuar için özel bir kampanya yaptınız mı yatırımcılara?
Biz yapmadık fuar için.
Sizin standınızı e, mutlaka ziyaret etsinler.
Ee, geliyorlar, ziyaret ediyorlar sağ olsunlar.
Hı hı.
Çok da talep görüyoruz.
Hı hı.
Bizim işimiz basit. Yani bir e, ustalık istemiyor.
Hı hı.
Çorba koymasını bilen, yüzü gülen herkes bu işi yapabilir diyorum ben.
Öyle mi?
Tabii personel gelmedi, gitmedi.
Çok güzel.
Şimdi e, sektörün tek derdi personel. Bulamıyor.
Hı hı.
Yani bugün ben de bulamıyorum.
Personel kaynağı konusunda destek oluyor musunuz bayilere?
Personel kaynağı konusunda işte bir sürü şeyler var. Onların adlarını veriyoruz. Şey yapıyorlar. He, onları gelirlerse diyoruz ki bize açmadan siz ve çalışacak arkadaşlar on beş yirmi gün bir ay gelin bizden eğitim alın.
Havuzlar var orada. Hı hı. Hı hı.
Eğitimi nasıl veriyoruz? Biz eğitimi sahada veriyoruz. Diyoruz ki gelin buyurun Beylerbeyi dükkanına ya da Anadolu yakasında, şey Avrupa yakasındaysanız en yakın dükkana gidin.
Uygulamalı olarak. Hı hı.
Burada sabah açılışını görün bir hafta. Bir hafta akşamı görün nasıl oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Paket nasıl yapılıyor, ürünleri tanıyın.
Hı hı.
Yani böyle bir ay gelin diyoruz. Yani bazısı on beş günde öğreniyor, bazısı bir ay geliyor.
Hı hı.
Bir haftada öğrenen de var ama mutlaka ve mutlaka e, ve
Bir aylık bir oryantasyon sürecini içerisine almanız.
çok daha rahat oluyor onlar için, güzel oluyor.
Evet.
Hem işi öğrenmiş oluyorlar. Hem orada biz nasıl yapıyoruz, nasıl yürüyor bu iş. Daha açtım mı hiç zorluk çekmiyor.
Hı hı.
Yani el ayağı dolaşmıyor tabiri caizse.
Çok güzel. Çok güzel. Çok teşekkürler. Size iyi fuarlar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek üzere diyorum.
Ee, teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi günler.
Ee, iyi günler. Evet, e, Beylerbeyi Profiterol'ü mutlaka e, ziyaret etmenizde fayda var. Şubeleri Anadolu yakasında daha yoğun var. Çünkü Beylerbeyi Anadolu yakasında Kısıklı'da var, bu, e, Bulgurlu civarında var. Ve daha da e, Anadolu yakasına yaygınlaşacaklar gibi e, duydum Ahmet Bey'den. Mutlaka tadı e, Avrupa yakasında da var.
Avrupa yakasında da varız bayağı.
Ve belki de diğer şehirlerde de, Marmara bölgesinin diğer şehirlerinde de olacak.
otuz tane. Tekirdağ'da da varız.
Tekirdağ'da da.
Edirne'de varız. Ondan sonra.
Harika. Mutlaka e, bulunduğunuz şehirlerde Beylerbeyi Profiterol'ün tadına bakın ve bu konuda ben yatırım yapabilir miyim diye kafanızda bir soru işareti olursa mutlaka yetkililerle, yetkililerle ya da Bayim Olur Musun aracılığıyla iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki markayla görüşmek dileğiyle.